Kendini peygamber ilan eden Müseylime-i Kezzab gibi sahabelerin durumu nasıl açıklanabilir? Evet. İmam Rabbani Hazretleri bu şeylerin sonradan tanassür edenlerin veya dinden çıkanların aslında sahabe olmadıklarını söylüyor. Yani şeylerinde, içlerinde bir sıkıntı var. Onu dışarı vurmuyorlar ama içlerinde bir sıkıntı var. Bu zamanda da bunların şahitler, bu gibi adamlara şahit oluyoruz. Yani bakıyorsun ömrünü bütün İslam üzere geçiriyor ama kabre bir karış kala çok kötü şeyler yapıyor. Hatta küfrü müstelzim, hatta küfür olan inkar vesaire bir şeyleri yapıyorlar. Demek ki bunun içinde bir sıkıntı var. Bunun bir misalini misal olarak her zaman söylüyorum. Bu Emirdağ çiçeği Hulusi Bey'e geldiği zaman, yani tekrarat-ı Kur'aniye'nin hikmeti, Kur'an'daki bazı meselelerin tekrar edilmesi, bilhassa Musa Aleyhisselam'ın kıssasının tekrar edilmesi gibi. Hikmeti nedir? Bu geldiği zaman Üstad Hazretleri emrediyor kendisine o mektupla beraber. E, filanca kunduracıya git, bu mektubu ona oku. Kunduracıda biri olacak, bu mektubu ona oku. O zaman o kunduracının kardeşi veya abisi her neyse şeye gelmiş, Eğirdir'e gelmiş. Üstad nasılsa haber almış, müftü. Müftü bizzat. Hulusi Bey kendisi anlattı. Diyordu gittim, adam selamünaleyküm aleykümselam. Biri oturuyor, siz filanca mısınız? Evet. Dedim ki ben Üstad Hazretlerinden emir aldım, bir mektup var size okuyacağım. Ben de orada açtım diyordu mektubu. Yani önceden okumadım. Emir götür oku demiş. Açmamış, götürmüş. Orada açtım, okumaya başladım. Ben okudukça adam diyor Allah Allah, Allah Allah. Üstadım benim yaramı tedavi ediyor. Allah Allah. Neyse bitirdim diyor. Epeyce de uzun biliyorsunuz Emirdağ'la şey, çiçeği. Sonra dedi ki diyor ben Kurşunlu müftüsüyüm. Çankırı'nın Kurşunlu müftüsü. Ben alim bir adamım. Adam böyle konuştu diyor. Ben alim bir adamım. Ve bu topraklarda benden üstün alim bilmiyorum. Öyle bir alimim. Böyle açıkça söyledim yani. Benim bu Kur'an tekrarı hususunda şüphem vardı. Allah-u Azimüşşan bu şeyleri niye tekrar edip duruyor Kur'an-ı Kerim'de? Ve bunu gidip kendisine açıp, derdimi anlatıp tasih etmek gücünde olan bir alim de bilmediğim için kimseye de gitmedim. Ve bu benim içimde bir inkar, bir yara.
Üstad Hazretleri benim imanımı kurtardı diyor. Benim imanımı kurtardı. Şimdi bunun gibi adam içinde gizli bazı noktalar var. Bu sahabe görünüp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çevresinde bulunan bir, bazı insanlar, çoğu değil tabi, bazı insanlar, Müseylime gibi daha başkaları. Bunların içerisinde bir bit yeniği var. Açığa vurmuyorlar. Sonradan bu tezahür ediyor. Onun için İmam Rabbani Hazretleri onları sahabe saymıyor. Salebe de bunlardan biri. Salebe de bunlardan biri. Zenginlik istiyor. Efendimiz münasip hayırlısını iste diyor. Ya, ya Resulallah ben işte şöyle koyunum olsun bilmem ne olsun. E neyse bilinen şey hadis-i şerif. Sonradan bu malları ben kendim kazandım. Niye zekat vereceğim diyor. Giden memura. Ve yani bunun gibi İmam Rabbani Hazretleri o meselede kelam etmiş. Bunların bidayette de ki biz de bunların bazısına şahit olduk. Elazığ'da bir imam vardı. Allah taksiratını affetsin diyeceğim. En aşağı kırk sene, kırk beş sene, belki elli sene Elazığ'ın mühim camilerinde imamlık yaptı. İsmini söylemeyeceğim. Şey tanır. Abdülsamet hocamız iyi tanır. Herkes tanır Elazığ'da. Tanımayan yoktur. Adam vefatına bir hafta on gün kala Allah'a küfrede ede öldü gitti. Herkes şahit buna yani. Onun için onların şeyinde, cevfinde bir itiraz şeyi var. Onu dışarı vurmuyorlar, öyle görünüyorlar. Fakat sonradan bu nüksediyor.